Çağla ile Yeni Bir Günden herkese günaydın efendim. Hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir diyorum ve bugün ilk konuğuma hoş geldin demek istiyorum. Eczacı ve homeopat Reyhan Ali Usta bizlerle beraber, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Çağla Hanımcığım. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Peki bugün hangi konuları konuşacağız birlikte isterseniz bakalım. Dilimiz bize sağlığımızla ilgili neler anlatıyor? Peki tırnaklarımızdaki renk ve şekil bozuklukları hastalıklarla ilgili neye işaret ediyor? Sindirim sistemimiz nasıl çalışıyor? Bugün hocamız bize çok güzel bir şekilde anlatacak. Nasıl çalışıyor? Bozulursa neler oluyor? Hepsini tek tek öğreneceğiz. Aynı zamanda hangi gıda neyle birlikte yenirse daha faydalı olur ya da yenmemesi gerekiyor sorularının da yanıtını alacağız.
Evet.
Mutfağımızda da çok zarif bir şefimiz var. Gamze. Çok büyük alkış geldi sana bugün.
Günaydın. Evet, teşekkür ediyorum. Çok mersi.
<laughs> Nasılsın?
<laughs> Sağ olun. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim, teşekkür ediyorum. Şöyle bir hatırlayalım neler yapıyoruz bugün.
Evet, bugün tam mevsiminde enginar yapacağız. Girit usulü böyle bol otlu, çok güzel bir zeytinyağlı ve tatlımız var.
Oh mis.
Tiramisu, o da çok seviliyor eminim ki.
Ev yapımı güzel bir tiramisu de tarifini az sonra alacağız.
Evet.
Ama ondan önce çok güzel bir röportajımız var. Çünkü herkes sağlığıyla ilgili bazı parametreleri biliyor ama dilimize, tırnaklarımıza bakmak ya da onları önemsemek pek aklımıza gelmiyor. Sorumuz da şöyle: dilinizdeki değişimler hastalığın göstergesi olabilir mi? Dilinizin renginde arada bir değişiklikler gözlemliyor musunuz diye sorduk. Önce cevaplar. Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizce dilimizdeki değişimler bir hastalık habercisi olabilir mi?
Mutlaka ağızda aft oluşması, mantar, renk değişimleri oluyor yeşile yakın.
Sizin dilinizde bu değişimler hiç meydana geldi mi? Bu şekiller nasıl olmuştu?
Evet. Oldu. Parça parça yarıldı.
Bir bakabilir miyiz dilinize abla? Hala yarıklık biraz var gibi sanki.
Doğrudur. Bakmadım yani yakında. <laughs>
Hocamıza buradan soralım o zaman bu yarıklık ne anlama geliyor diye.
Evet.
Ben tıp adamı değilim. Haddimi bilerek söyleyeyim. Babam sağlık adamıydı. Sağlık ağızla başlar derdi.
Ya.
Yani derdi kalbin iki tane derdi, sibabı vardır derdi. Biri ağız, biri de mide derdi.
Hı hı. Peki o zaman başlar diyorsunuz. Sizin hiç başınıza geldi mi dilinizde bir değişimler renginde, şeklinde?
Tütün içiyoruz. Bu da tabii ki içilmemesi gerekli, ağız sağlığını etkiliyor.
Nasıl değişimler oluyor peki sizde?
Aft yapıyor yani, aft yapıyor.
Şu an var mı peki? Bir dilinize bakabilir miyiz?
Yani diş bakımı, ağız sağlığı vücudun ilk şeyi yani handikapı.
Tabii ki olabilir.
Ya hangi hastalıkların habercisi?
Faranjit olabilir, bademciklerimiz şişmiş olabilir, soğuk algınlığından da oluyor ve dişlerden de oluyor.
Peki sizin dilinizin renginde ya da şeklinde bu zamana kadar hiçbir değişiklik oldu mu?
Evet, bademciklerim şişmişti. Doktora gittim, dilim bembeyazdı, korktum hatta ne oluyor diye. Bademciklerinizden mikrop, yani virüsten oluyor aslında, virüs yerleşiyor.
Şöyle bir dilinize bakabilir miyim?
Ortadan yarık gözüküyor. Tabii hocamız.
Öyle. Benim hep öyle.
Muhtemelen olabilir. Vücuttaki bütün organlar rahatsızlandığı vakit bazı belirtiler verdiğine göre dil de verebilir.
Sizce hangi hastalıkların habercisi olabilir? Mesela renginin beyaz olması, yeşile kaçması, yarık yarık olması, harita şeklinde olması.
Ciddi bir hastalığa kadar gidebilecek kadar bazı semptomlar muhtemelen etkiler.
Kalbimizi etkiler mi?
Yani yediğimiz her bir şey kalbimizi etkilediğine göre yağlısı, tuzlusu, şekerlisi bilmem neyi tabii ki etkiler.
Peki dilinize bir bakabilir miyiz şöyle? Tabii temiz görünüyor ama hocamıza da buradan soralım o zaman.
İlla ki, illa ki. Ben de zaman zaman denk geldiğim vakit Çağla Hanım'ın programı değil mi? Denk geldiği vakit dinliyorum. Yani ilgiyle de dinliyorum. Güzel şeyler anlatıyor. Ama küçük bir şey rica ediyorum. Bunu tıbbi terimlerle değil de daha da böyle halkın anlayabileceği basit kelimelerle anlatırsa çok daha iyi olur, çok da faydalı olur.
Tıbbi terimler kullandığımı düşünmeniz beni ihya etti. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Tabii kıymetli hocalarımız daha sıklıkla kullandığı için böyle bir istekte bulunmuş izleyicimiz. Çok çok teşekkür ediyoruz eleştiriniz için. Bu tatlı zarif eleştiriniz için aynı zamanda. Çilek dil, harita dil, çatlak dil, mantar dil, pamukçul dil ve daha fazlası da var.
Evet.
Biz önce gerçekten dilimize pek bakmıyoruz. Öyle değil mi?
Evet. Evet.
Çocukken belki dil çıkarırken ederken daha fazla işte ne bileyim bir şey şeker yedin dilim pembe oldu falan gibi şeyler vardı ama yetişkinlikte bir dil fırçalama mevzusu var.
Hı hı. <laughs> Evet.
Değil mi? Ondan da bahsedelim mi?
Şöyle aslında Büyük Üstad İbn Sina şöyle söylemiş, yani bizim ağız floramız, ağzımıza, dilimizin yapısı bütün bedenimizin sağlığını gösterebilir. Çünkü onlar çok eskiden zaten bedene bakarken işte gözümüzün dibi, dilimiz, tırnaklarımız, yani kan tahlili olmadan önce bunlarla bedenimiz bize neler söylüyor zaten. Çünkü beden bizimle konuşuyor, zaten bize söylemişler. Ağız mikrobiyotamız ilk sağlık oradan başlıyor ve ağız mikrobiyotamıza baktığımızda oranın bir bakteri topluluğu var. Orada denge bozulduğunda sadece bu mikrobik hastalıklar değil, bağırsağımız bozulduğunda da dilimizden anlayabiliriz. Midemizde bir problem olduğunda yine dilimizden anlayabiliriz.
Anlayabiliriz.
Şimdi burada çilek dil dediğimiz <clears throat> kırmızı dil, üzerinde böyle nokta nokta papillaların yani kabarcıkların olduğu bir dil. Bu dile baktığımızda burada bir streptokok dediğimiz bir bakterinin vücuda girdiğini bu dilden anlaşılabilir. Ve bu bakteri aynı zamanda bademciklerde de enfeksiyon yapabilir, dilin arkasında da enfeksiyon yapabilir. Böyle bir problem olduğunda eğer buna ateş de eşlik ediyorsa o zaman doktora gidilmesi gerekiyor mutlaka.
Yani hangi hastalığın habercisi olabiliyor?
Çünkü
Neyi düşündür
faranjit, laranjit, Kawasaki hastalığı, kızıl hastalığı bunların habercisi olabilir.
gibi. Çilek dil.
Evet.
Peki devam edelim.
Harita dil dediğimizde de harita dil Hatta bazen şöyle diyorlar, işte bizim genetik böyle. Hayır, o dilde düzelebilir. Harita dil dediğimizde bizde mutlaka sedef hastalığı gibi bir otoimmün hastalık, alerji, alerjik rinit, çok ağır egzama, sedef romatizmasında da harita dil görülür. Dilin kenarları çizik çiziktir ya da üstünde dalgalanmalar vardır ve çok önemlidir. Ve tüm sedef hastaları kendi, eğer ekranda görüyorlarsa kendi dillerine baksınlar. Hemen hemen %95'inin dili böyle sağlıklı, pembe, etrafı böyle düzgün bir dil değildir.
Evet.
Mutlaka dilin üzerinde harita ya da kesikler görülebilir. Bununla beraber yine baktığımızda çatlak dil dediğimizde yine bu da sedef hastalarında da bu çatlak dil görülebilir. Ama aynı zamanda bu çatlak dil de vitamin ve mineral eksikliğinin olduğu. Bu da bize bağırsak mikrobiyotasının bozuk olduğunu gösterir. Dilimizdeki bu derin çizgiler, dilimizdeki bu harita yapısı zaten bizim bedenimizde bir enflamasyon, yani bir yangı olduğunu gösteriyor. Yani beden diyor ki yanlış bir şey yapıyorsun, ya çok kötü besleniyorsun.
Normalleştirmemek lazım değil mi? Çünkü var yani çatlak dilli insanlar.
Evet, bunlar çok önemli. Kesinlikle. Ve baktığımızda dilimizde yine böyle mantar da olabilir ve çoğu insanda böyle şu anda otoimmün hastalıklarda bu iki dili, sedef, egzama, vitiligo, romatoid artritte bu iki dil çok yaygın görülür. Mantar dediğimizde de kandida, ki kandida zaten bizim ağız mikrobiyotamızda var. Ama belli bir orana kadar olduğunda iyi, uyuyor.
Hı hı.
Ama ağız mikrobiyotamız değiştiğinde orayı koruyan iyi bakteriler azaldığında, kötü bakteri arttığında aynı zamanda kandida artıyor ve dilde mantar oluşuyor. Çok şekerli beslendiğimizde, çok fazla karbonhidrat aldığımızda, çok fazla antibiyotik aldığımızda, hatta ağzı çok temizlediğimizde de bu oluyor. Çünkü çok temizlik de iyidir. Çünkü ağzımız aslında biz ona iyi bakarsak kendi kendini temizliyor. Örneğin diş hekimleri ağız gargaraları veriyorlar. Bu çok doğru ama bazen hastalar bu gargarayı sürekli kullanıyorlar.
Bir bağımlılık yapıyor onlar değil mi?
Evet, mesela bir hafta 10 gün kullanılması gerekir ya da 3-5 gün kullanılması gereken gargaralar çok uzun süre kullanıldığında bunlar antiseptik bakteri öldürüyor ya. Sonrasında da birçok bakteriyi öldürüyor. Onun içinde mantar gelişiyor. Burada zaten elimizi kuvvetlendiren hem şekerli gıdaları azaltacağız hem de Hindistan cevizi yağı burada gerçekten kandidada da çok etkili.
Ha.
Pamukçuk da aynı şekilde işte bebeklerde de oluyor, büyükler, yetişkinlerde de oluyor. Bunların ikisinde de biz özellikle ağız mikrobiyotamıza çok dikkat edeceğiz. Yani oradaki bakterileri öldürmek değil de bakterileri dengeye getirmek lazım.
Getirme. Mesela dilimizi fırçalamak doğru bir hareket mi? Dişimizi fırçalarken aynı fırçayla dilimizi de şöyle bir fırçalamak oranın florasını bozan bir hareket mi?
Şimdi şöyle aslında kaşıkla 3 kez yapmak yeterli. Sürekli fırçalamak iyi değil.
Kaşıkla.
Evet, bu Direkt kaşıkla yapılabildiği gibi dil sıyırıcıları var.
Sıyırıcılar var.
3 kez, 4 kez, 5'i geçmeyecek şekilde
Mecbur muyuz yapmaya yani? Bir faydası var mı yoksa
mecbur değiliz ama ağız mikrobiyotası çok kötüyse bir 3-5 gün yapılabilir ama bu sürekli yapılacak bir şey değil.
yapılabilir.
Dişi fırçaladıktan sonra eğer ki biz gıdalarla ve hani çok az ilaç kullanarak bu florayı bozmadığımızda ağız mikrobiyotası zaten kendi kendisini temizleyebilir. Yani öyle yaratılmışız biz.
Bir son zamanlarda itiraf edeceğim, ben de denedim bir kere.
Doğallığı çok bozmayalım. Evet.
Hindistan cevizi yağıyla diş fırçalamayı.
Evet. Hı hı.
Hem ağız sağlığı açısından faydalı olduğunu duydum.
Evet. Evet.
Merak ediyorum sizin. Ben inanılmaz iyi hissettim bu arada.
Çok faydalı.
Acayip iyi hissettiriyor.
Evet.
Kokusu da çok güzel ve dişlerim beyazladı.
Kokusu çok güzel. Dişler beyazlıyor. Özellikle gece yatarken diş fırçalamada dişimizde fırçalayıp en sonunda şöyle de yapabiliriz. Bir çay kaşığı Hindistan cevizinin yağını alıp ağzımıza atıp hafif ağzımızda dolandırıp, çünkü bütün diş etlerimizde ve dilimizin arkasında, ondan sonra yattığımızda sabaha kadar da temizlik devam ediyor.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Hem beyazlatıyor hem temizlik.
Çok güzel.
Gerçekten çok faydalı. Zaten evet
Ya hiç böyle ağzın içi böyle hani şimdi tahmin böyle bir hayal etmeye çalışıyorsa insanlar böyle vıcık vıcık yağlı kalacakmış gibi geliyor. Ama o kadar uyumlu davranıyor ki Hindistan cevizi yağı.
yutabilir o yağı. Evet ve kalsın sabaha kadar, kalanı da bir çay kaşığı kalsın.
Evet, kalsın. Başka ağız sağlığı hijyeni açısından önerdiğiniz bir bitki, bir gargara, işte karbonattı, bir bitki çayı vesaire falan böyle şeyler var mı önerebileceğiniz diye ekleyeyim.
Bence şu anda en güzel bizim tek geçeceğimiz Hindistan cevizi yağı.
Cevizi yağı olabilir.
Evet, evet.
Peki pamukçuk dili de bitirdik değil mi hocam?
Evet, bitirdik dilleri.
Şimdi bakmamız gereken, buyurun.
Şunu söyleyeceğiz, orada bir soru vardı bir sokak röportajında. Dilin ortasında bir çizgi. Eğer dilin ortasında bir çizgi varsa o yarık, hafif olabilir, bazen çok derin olur.
Çizgi, yarık.
Bedenin asidik olduğunu gösteriyor. Biz bedeni alkali istiyoruz.
Oo,
Asidik olduğunda biz hem otoimmün hastalıklar olabilir, daha yorgun olabiliriz, İleriki safhalarda kanser gibi daha ağır hastalıklara yatkın olabiliriz. Onun için dilin ortasında çizik varsa hemen beslenme şeklimizi değiştiriyoruz. Şekerden, karbonhidrattan minimum, daha çok protein ve sebze ağırlıklı lifli besleniyoruz. Bedeni hemen değiştiriyoruz ki alkaliye dönsün.
müthiş. Bize ne kadar güzel sinyaller veriyor bedenimiz.
Evet, bedenimiz bizimle konuşuyor.
Evet, biz de yeter ki onun dilini, evet.
Konuşma dili zaten kendi dilimiz, tırnağımız, saçımız. Yani beden her zaman konuşma şekli bize saç, cilt, tırnak. Evet.
Bu ortadan yarık olan hanımefendinin dilinde de aynen bu şekilde olduğunda hocamızın söylediği gibi
Evet. Evet. Biraz evet kilo problemi de var gördüğümüz gibi. Demek ki karbonhidratı biraz Çağla Hanımcığım fazla yediği için beden asidik oluyor.
makarnalar, börekler, çörekler. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.